Hepinize merhaba. Bugün 6 Ekim 2022 günü 6 saat 55 dakika çalıştım. Hemen neler çalıştığımı bahsedeyim. 24 tane paragraf çözdüm 25 dakika. Bitişik ve ayrı yazımlar izledim Rüştü Hoca'dan 1 saat 25 dakika. Türevin Mert Hoca'dan türev bir videosunun sadece yarısına kadar izledim. Bir de limitten kolay soru çözümü izledim. Henüz daha sonra orta seviye ve zor seviye soru çözümlerine geçeceğim. 1 saat 35 dakika. Açısal momentum 3 artı soru çözümü izledim VIP fizikten. 1 saat 20 dakika. AYT kimya benim hocamdan video 63'ü izledim. Bir de soru çözüm, bu soru çözüm videosuydu video 63. Ama çok da bir şey anlamadığımı fark ettim. O yüzden sanırım kimya adasından tekrar bu konuyu izleyeceğim gibi görünüyor ertesi gün. 1 saat 30 dakika. Bir de protein sentezi konusu Selin Hoca'dan izledim ve MEB kitabından okudum. Ama henüz not almadım. Yarın not alacağım. Bugün sadece okudum.